Evet, çocuklara bakalım.
Ne tatlılar ya.
<laughs> Aa, bu farklı olmuş, bu farklı. Bak adam gezmeye gidiyor. Nereye gidiyorsun birader? Bizim oğlan. Nereye gidiyorsun?
Erkek mi bu?
Hiç bilmiyorum ben bunlar hangisi dişi hangisi erkek, hiç bakmadım. Çocuklar ne yapıyorsunuz lan?
Bak şu en köşedeki erkek.
Aa, aynen o erkek. Bu?
Bu kız.
Bu kız mı? Ana. Lan! Bu? Bu da kız herhalde.
Bakalım buna. Bu erkek.
Bu erkek.
Bir ona bakmadık.
Bu da erkek. Bu?
Bu kız.
Kız mı?
Erkek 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 bu.
Erkek, bu erkek, bu erkek, bu.
Buna baktık ya, bakalım.
Dişi.
Bu kız. Dişi.
Aa, bir tane mi erkek?
Yok, iki erkek. Şu ikisi erkek. Sana baktık mı? Bu kız. Bir de sana bakalım. Pişt. Hasta olan. Bu da bu kız. Bu da kız. Bekle bu.